Merhaba, bugünkü açılımın konusu aklımdaki kişi, o ve sen olacak. Burada bakalım böyle bir ilişki açılımı olarak neler çıkıyor, neler olmuş ve olabilir. Bununla ilgili öncelikle bu konuları düşünerek bir destelerimi karıştırıyorum. Ardından açılıma başlayacağım. Evet, şimdi açılıma başlıyorum. Bakalım. Evet, şimdi burada karşınızdaki insan kesinlikle kaos seven bir insan ve kaostan da beslenen bir insan. Onun hayatında özellikle de bu tarz duygusal ilişkilerinde sürekli olarak bir hareketlilik olmalı. Aksi takdirde şey gibi çıkıyor. Yani dışarıya karşı ilgisini çok dizginleyememesi ve sıkılgan olması, meraklı bir insan olması, keşfetmek, öğrenmek, yenilik, tanışmak gibi şeyler sürekli onun hayatında olmalı diye hissetmesi, onu ilişki içerisinde en azından yapmak istediklerini yaptırtmaya doğru götürüyor. Yani bir hareketlilik iyi olabilir, kötü olabilir. Ama ortada bir şey varsa, bir olay varsa onun için daha aslında önemli hale gelmiş oluyor. Yani siz bu kişiyle alakalı şunu bile düşünmüş olabilirsiniz. Yahu ben sonuç olarak ona mümkün olduğunca kendi sorunlarımı, kendi hayatımdaki bir takım sıkıntıları yansıtmamaya çalışıyorum. Onunla buluştuğum zamanlarda işte mümkün olduğunca gülümsemeye vesaire çalışıyorum ama yine de yaranamıyorum ya da işte bazı şeylerini görmezden geliyorum. İşte mümkün olduğunca rahat bir ilişki olsun diye vesaire.
Ama yine de e, hora geçmiyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü neden böyle? Zaten bugünkü karakterden bahsediyorum tabii ki. Bu kişinin istediği şey bu değil ki zaten. Onun istediği ya da onu, yani bunu sözel olarak söylemese bile onu kamçılayan, ilişkisini sürükleyici hale getirten ve onun ilişkisini daha uzun sürdürecek olan şey ilişkideki o e, fırtınalı durum, değişkenlik, bilinmezlik gibi önemli faktörler aslında. Bu, bu kısmı aslında çok önemli ve açılımın ilk başında aslında bütün bunlar çıkmış oluyor. Bunlar onun e, aslında belki açığa vurduğu, belki bazen sinyalini verdiği ya da belki hiç bahsetmediği ama aslında içindeki o daha böyle uç tarafın e, istemiş olduğu öbür türlü daha böyle e, geleneksel tarzdaki ilişkilerin ya da birbirine benzeyen tarzdaki ilişkilerin çok ona göre <clears throat> belki de olmadı. Yani düzenli hayat olsun, önce şu olsun sonra bu olsun falan gibi şeyler aslında e, onun için çok makbul değil. Yani olabilir ama belki de şu yaşı için erken ya da o olgunluk durumunda olmayabilir. Dolayısıyla da bir şekilde aslında istemiş olduğuyla yaşamış olduğu arasında bir fark oluşuyor. Kişilerden bağımsız olarak aslında size özel bir durum değil bu genel olarak. E şöyle bir şey de var aslına baktığımızda. Yani hani ben onun, yani o böyle istiyor diye ben hani öyle yapmak zorunda mıyım? E değilsiniz ama buradaki duruma baktığımızda ilişkinizin esasında farklı bir e, şekilde ya da beklenmedik bir biçimde kopmasının sebebi bu olarak gözüküyor. Öyle söyleyelim. Sıradanlaşmış onun açısından. Bazı şeyler böyle rutine dönüşmüş ve e, aslına baktığımızda bir yerden sonrasında da bir soğuma, e, bazen hani böyle nasıl diyelim, ortada bir şey yokken sanki bir şey olmuş da arkasından gelen hani bir kavga olmasa bile sanki bir kavga tartışma olmuş da arkasından gelen sessizlik ve mesafeli olma hali gibi bir durum aslında ortada öyle de bir şey de yok yani. Çünkü ne olmuş oluyor bu kişi açısından baktığımızda işler onun için e, sıradanlaşmaya ve e, Açıkçası sizi de bir yerden sonra sevgilisi gibi değil de arkadaşı gibi görmeye başlamış aynı zamanda. Dolayısıyla da bu noktada bir takım e, özellikle ilişkinin kendinden menkul getirmiş olduğu doğal sorumluluklar veya e, bazı konularda haber vermesi, e, bilgilendirmesi sizi işte vesaire, bunlar da ortadan kalkmış olmuş. Çünkü ne olmuş oluyor aslında? Ona normal gelmeye başlıyor kendi içindeki, kendi hayatı içindeki yaptıkları vesairesi, öyle söyleyelim. Yani burada kişiden aslında soğumadan daha ziyade ilişkinin onun için cazibesinin azalması ortaya çıkmış oluyor. Burada da bir takım e, özellikle de e, nasıl diyelim, hani kendi aranızdaki hem e, diyaloglarla alakalı, yani aranızdaki konuşmalar, bir takım söylenen sözler e, vesaire, öyle söyleyelim. Biraz belki fazla eleştirmiş de olabilirsiniz şimdi baktığımızda. Yani şöyle çıkıyor o kısımda. Yani e, hani biz sonuçta bir ilişki içerisindeyiz. Belli bir zaman emekte harcandı buna. Yani en azından bu beraberliği korumak için bir şeyleri söylüyorum ya da eleştiriyorum diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama bunlar e, açıkçası onun hani kısmen hak verdiği, bir kısmının da sizin olayları egzajere ettiğiniz üzere algılanmış oluyor. Ya da bazı şeylere taktığınızı ve o taktığınız şeyi de e, açıkçası ya aydınlatana kadar e, ya da o pes edene kadar e, bir şekilde e, yani sizi haklı görene kadar bunu ısrarla devam ettirdiğinizi düşünüyor. Bu tarz özellikle iletişim konusundaki sıkıntılarda e, siz onu e, hani dürüst olmayan bir kişi olarak görüyorsunuz. O da sizi açıkçası böyle e, biraz obsesif bir kişi olarak görüyor, öyle söyleyelim. Yani e, ve e, bu iletişim probleminin altındaki aslında yatan ana neden de bu. Yani karakteri e, tamamıyla sanki öyleymiş gibi görmek. Halbuki bütün bu iletişimler dönemsel. Sonuçta başladığınız zaman böyle miydiniz? Hayır, değildiniz. Ama bir yerden sonrasında sanki nedense hani şey olur ya, işte iyi olsa Allah'tan, kötü olursa kuldan, bunun gibi bir şey ortaya çıkmış oluyor esasında. O yüzden etiketlememek gerekiyor. Yani herkes için konuşuyorum esasında illaki.
E, birbirinizin yüzüne karşı en azından. Çünkü böyle olduğu zaman artık ne olmuş oluyor? Beni nasıl olsa öyle görmüş oluyor diyor. Yani karşınızdaki insanda özellikle mesela Başak etkileri, şöyle bir e, <clears throat> e, baktığımızda mesela burç olarak, onun dışında ikizler etkileri, balık etkileri, e, öyle söyleyelim. E, onun dışında koç etkileri de e, olabilir. Bunlar e, Güneş burcunda veya yükseleninde olabilir. E, öyle söyleyelim. E, çünkü gerçek anlamda e, böyle bir ruhuyla ilgili e, bir, nasıl diyelim, hızlı bir değişimler var. Aslında bunları kendi de çok o kontrol altına alamıyor ama e, fark ettiği zamanlarda da değiştirmeye de çalışmıyor. İşte böyle de bir durum var. Öyle söyleyelim. Biraz da bir inatçılık da var. E, bu inatçılık e, bazen aslında e, yanlış kararlar verdirtebiliyor ya da erken kararlar verdirtebiliyor ona. En azından bunlarla alakalı e, açıkçası bir e, birlikte hani çözüm aramak da gerekir. Hani nasıl olabilir bu? Konuşarak, yani bunun başka yolu yok. Çünkü e, aksi takdirde zaten eleştirdiğiniz zaman ne olduğunu üç aşağı beş yukarı biliyorsunuz, görmüşsünüz. E, dolayısıyla madem ki böyle olmuyor, o zaman biraz demek ki yönlendirerek, biraz belki örneklendirerek, bu örneklendirmeyi sizin ilişkinizden çıkarıp başka bir yerlerden örneklendirerek vesaire olabilir. Burası ortaya çıkmış oluyor. Burada baktığımızda e, aklınızdaki kişi aslında bir tabii ki e, eylemsizlik hali içerisindesiniz şu anda ilişki olarak e, neredeyse bitmiş gibi duruyor aslında. E, aklınızdaki kişi adım atmayı yakın bir dönemde düşünmüyor, öyle söyleyelim. E, ama yani adım attırtmak için açıkçası sizin daha aktif olmanız lazım. Yani istiyorsanız bu ilişkinin bir şekilde devam etmesine, sonuç olarak bu kişiyi sevmişsiniz. Bir emek de verilmiş. Dolayısıyla yani küskün olmaktan daha ziyade daha güçlü olunabilir. Yani yine taviz vermezsiniz ama hani küskünlüğü de belki bir dönem sonra bir kenara bırakmak gerekebilir. Ee, Çünkü baktığımızda aslında aklınızdaki kişi e, sizden sonrasında bir başkasıyla bu tarz bir ilişki içerisine girmemiş olarak çıkıyor. E, bunun da sebebi kendi içinde henüz, yani buna tam olarak bir cevap vermemiş olsa dahi sizinle yaşamış olduğu ilişkinin bir duygusal iz bırakmış olması, onu da söyleyebiliriz. Ee, yani biraz bu insan açıkçası size ağır gelmiş. Yani onun o e, kaostan beslenen hali e, bazen böyle işte değişik, cazip ya da merak uyandırıyor olsa da genel olarak ağır e, da gelmiş size. Dolayısıyla da hani bir yerden sonra ben artık kaldıramıyorum kısmı. Hatta bazı şeyleri sen mahsus mu yapıyorsun falan gibi. E, artık hani bu diyaloglar bile geçmiş olabilir. Öyle söyleyelim ama e, dediğim gibi e, bir şekilde e, ettirgen bir e, eylem yapmanız gerekebilir. Çünkü kendi haline bırakıldığında açıkçası şu an e, şey gibi duruyor yani. E, işte arkasına bakıyor da bakmıyor falan gibi duruyor. Öyle söyleyelim. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Ee, kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Videolardan anında haberdar olabilmek için ekrandaki zil butonuna basabilirsiniz. Hoşça kalın.